Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Burada şimdi Onur'la Seher'le kardeşlerimi korkutacağız. Ama başlamadan önce kanalımıza abone olup video like atarsanız ve beğenirseniz çok güzel olur. Şimdi başlıyoruz. Şimdi kork susacağız.
Ay bir ses gel. Ben atacağım kapıyı. Aa, çekil. Bu ya.
Lan!
Evet. Arkadaşlar kim yaptı bunu? Siz mi yaptınız?
Evet.
Arkadaşlar bu ne demek şimdi ya? Bak şu an yüzü kulasım geliyor lan. Arkadaşlar biz orada yatıyorduk ya.
Evet. Evet arkadaşlar, başka bölümde görüşürüz.
Bilmiyorum ben
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Beğenileri süper bir atın bakalım şimdi buraya.